Selamun aleyküm. Aleykümselam. Hayvaniyetten çık. Cismaniyeti bırak. Kalp ve ruhun derece-i hayatına gir. 17. lema. Cismaniyetten nasıl çıkabiliriz? Bu kısmı nasıl anlamalıyız? Bizim ilkokulda bir ezberlediğimiz ibare vardı. Yaşamak için ye, yemek için yaşama. Yaşamak için ye, yemek için yaşama. Ben bir hava meydanında bir seyahat sırasında gördüm. Birisi yani 120, 150, 170 falan kilo. Şimdi mübalağa etmiyorum yani. Şuraya içecek şeyler koymuş. Buraya çitos, pitos bilmem ne bir şeyler koymuş. Buraya bilmem ne koymuş. Hiç ağzı durmuyor. Üstüne su içiyor. <laughs> Mesela. Tabi olmuş petek. Hayvaniyet. Bir hayvanın önüne ot koysan o da öyle yapar. Yani sevdiği otları koyduğun zaman <laughs> yeter, bu kadar yedim demez yani. Hatta bizim burada bazen yazın olur o. Hayvan çok yedi mi şişer, karnı şişer böyle. Onu önüne katar, değnekle koştururlar. Ta ki söksün. Yoksa patlar o. Yani Cenab-ı Hak insanı insani değerleri öğrenmek, bilmek, yapmak, tatbik etmek için halk etmiş. Bunlar nelerdir? Edeptir, adaptır, ibadettir, takvadır, ilimdir, marifettir, hikmettir. Allah bu insanı bunun için yaratmış. Ama insanoğlu sabah yediği şeyden sonra öğlen ne yiyeceğini düşünür, akşam ne yiyeceğini düşünür. Bu hayatını hayvani mertebeye düşürmektir. Hayvaniyetten çık. Bu düşünceleri terk et. İnsaniyete gir. Nedir? İlimdir, irfandır, marifettir, muhabbettir, meclistir, Kur'an'dır, imandır. Değil mi ya? Ha, bunları öğrenmeye çalış, bunları yapmaya çalış. Hayatında bunları yapmaya çalış. Kalp ve ruhun derece-i hayatına gir. Cismaniyeti bırak. Dediğimiz gibi bunu beslemek, tüm marifeti bu. İşte rahat gezdirmek, manzaralı yerlere çıkmak, bilmem ne etmek, bunlar hayvaniyet mertebesi.
Bundan çık, kalp ve ruhun derece-i hayatına gir. İnsanda bir kalp var, bir ruh var, sır var, hafi var, ahfa var. Demek ki bunların da bir hayat mertebesi var. İnsanın cisim mertebesi olduğu gibi kalp hayatının da bir mertebesi var. Kalbin de hayat mertebesi var. Ruhun da hayat mertebesi var. Ve kalbin haftalar evvel, haftalar sonra hayatına dahil olur. Kalp hayatında bir adam bir hafta sonra, bir hafta önce, bir hafta geçmiş bunları hissedebilir, belki görebilir. Ruhun seneler evvel, seneler sonrasına nüfuzu vardır. Demek ki bizim gördüğümüz şu hayvani hayattan ileri bazı hayatlar var. Her bir insanda var. Zulüm yok, haksızlık yok. Her insanda var. Eğer o kabiliyetlerini inkişaf ettirirse, kalbin hayat, derece-i hayatına girerse neyle girer? İlimle girer. Her şey ilme bağlıdır. İbadetle girer. Usulle, erkanla girer, edeple girer, bilhassa edeple girer, maddi ve manevi edeple girer. O zaman kalp ve ruhun derece-i hayatına girmiş olur. Yani bizim şimdi mesela şu anda şurada renk şeyler var mı? Resimler var mı bu havada? Var. Nereden biliyoruz? Televizyon icat oldu, onun için biliyoruz. Makine olsa buradaki havadaki resimleri seyredeceğiz. Havada başka sesler var mı? Onlar da var. Cihaz olsa onları da dinleyeceğiz. Demek ki bilmememiz olmamasına delil değildir. Yani acaba kalp hayatı var mı? Acaba bu havada resim var mı? Makine icat ettik, varmış. O halde ehli olan zatlar diyor ki kalp hayatı var, ruh hayatı var, sır hafi ahfa hayatları var. Bunlar çok geniş hayatlar. İnsanı insan eden hayatlar. Buraya gir. İlme çalış, irfana çalış, insanlığa çalış. Emir bu.